Hadi bakalım kızlar, eğlenmeye devam. Bugün kızlar partisi, kızlar günü yaşasın.
Yaşasın, bu harika. Hadi bugün çok eğleneceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Hu hu.
Haydi bakalım kızlar gecesi kızlar. Haydi bakalım yaşasın.
Görüyor musun Tombiş? Gökçe ve kız arkadaşlarının parti verdiği ev işte tam da burası. Bizim de içeri girmemiz lazım. Acaba içeride nasıl bir parti veriyorlar? Çok merak ettim. Bakalım acaba bugün kimler yorum atmış? Samir demiş ki abi seni çok seviyorum ya. Sen Minecraft'larda en iyisisin, kalp kalp kalp. Çok teşekkür ederim. Ben de sana kalp attım. Ceyhun da demiş ki abi en iyi videoları çekiyorsun. Seni seviyoruz, kalp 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 kalp. Ya hepinizi çok seviyorum. Ben de size kalp attım. Eğer sizin de böyle yorumlarınızın gözükmesini istiyorsanız sizler de yorum atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Ama kız olmadığımız için içeri giremeyiz Tombiş.
Evet Göğe amca, kız olmadığımız için içeri giremeyiz. Ama aslında başka bir yolla içeri girebiliriz.
Başka bir yolla mı? Nasıl gireceğiz Tombiş peki?
Göğe amca, şimdi biz erkeğiz ama kız olursak içeri girebiliriz.
Peki ya nasıl kız olacağız Tombiş, saçmalama. Biz erkeğiz, görmüyor musun?
Ya o yaşı bende. Göğe amca sana şimdi birkaç tane kıyafet atacağım. O kıyafetleri giy bakalım. Şöyle, şöyle. Heh, tamamdır. Eğer bu kıyafetleri giyersen senin erkek olduğun anlaşılmaz. Biraz da şişini değiştirirsin. Hadi bakalım şunu kıyafetleri giy. Ben de hemen kıyafetlerimi giyiyorum. Kız taklidi yapıp içeri gireceğiz.
Vay canına Tombiş ve çakal Tombiş seni. Tamam o zaman hemen ben de şöyle kıyafetlerimi giyiyorum. O zaman kız kıyafetlerini şöyle giyelim bakalım. Aa, vallahi ben oldum anlaşılmıyor. Yani çirkin bir kıza benziyorum şu anda. <laughs> Şu tipime bakın.
Ayol nasıl olmuşum? Aşk kuşu.
Tombiş senin bu tipin ne böyle? <laughs> Tombiş ya, Allah senin cezanı vermesin çocuk. Bu senin halin ne?
Ayol saçımı daha yeni boyattım sarı bir şekilde. Nasıl olmuş sence?
Tombiş vallahi çok komik görünüyorsun. <laughs> Tamamdır bakalım, o zaman artık içeri girebiliriz. Hadi gel bakalım şöyle. O zaman ben de şimdi sesimi değiştireyim bakalım. <clears throat> Bir deneme yapalım bakalım Tombiş. Ayol, nasılsınız kızlar? Sizin kızlar partinizi gördük ve içeri girmek istedik. Ayol.
Vallahi çok komik oldu. İşte bu.
Tamamdır, hadi gel bakalım, kapıyı çalalım. Tık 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 tık. Ayol, kapıyı açar mısınız?
A, kızlar kapı çalıyor. Hadi gelin kapıya bakalım. Hı? A, bunlar da kim ya? Merhaba.
Ayol merhaba. Biz sizin şurada tabelanızı gördük. Orada kızlar partisine gider yazıyordu. Biz de iki tane kız olarak sizin partinize katılmak istiyoruz.
Aynen öyle. Partinize katılabilir miyiz aşkolar?
Hı, ııı, parti mi? Biz sizi dilenci zannetmiştik ama iyi katılın, siz bilirsiniz.
Ne?
Yani bu kıyafetler falan modası geçti, ne bileyim yani. <chuckles>
Ee, ayol kızlar ne alakası var ya? Yani bence çok modern bir kıyafet.
Ay Gökçe bence gelsinler ya, saçmalama, hep beraber eğleniriz. Hadi gelin kızlar, gelin gelin bakalım.
İsterseniz burada yemek var, yemek yiyebilirsiniz.
Om nyam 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 nyam.
Tombiş ya mı? Tombiş anlaşılacak Tombiş.
Nyam nyam. Ay çok güzel yiyorum nyam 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 nyam.
Ay sen birazcık obur çıktın kızım, çok yeme bak kilo alırsın, yoksa seni erkolar beğenmez ve sevgili yapamazsın.
Evet, bir kere
Ayol. Kızlar merak etmeyin. Benim ben fitim fit. Yeni saçım nasıl olmuş kızlar sizce kızlar? Çok güzel değil mi? Yeni boyattım. Platin sarı saç. Bütün erkekler aşık oluyor.
Hımm, evet, erkekler platin saçı sever. Aslında sana birini ayarlayayım mı kızım? Benim Tombiş diye bir arkadaşım var. Aynı senin gibi boyu boyuna, huyu huyuna. İstersen seni onunla sevgili yapayım. Seni de Kerem komiserle yaparım. O da benim arkadaşım.
Ee, e, şey şey sevgili mi?
Hı hı.
Ayol bizim sevgilimiz var zaten. Değil mi değil mi? Ee, Fadime.
Evet ayol bizim sevgilimiz var. Bize sevgili yapmayın. Ne yapıyorsunuz peki kızlar burada? Parti mi veriyorsunuz siz? Eviniz ne kadar da güzelmiş ayol.
Imm, teşekkür ederiz. Evet, parti veriyoruz.
Tombiş ne kadar da komik yapıyor sesini ya. Ayol kızlar ya, gerçekten de eviniz çok güzelmiş ya. Baya beğendim. Buradaki televizyonu da beğendim. Fadime nasıl, güzel mi?
Ayol kızlar biz en iyisi bu e, bunu alalım olur mu? Eve götürsek olur mu bu e, televizyonu?
Hımm, elbette ki olmaz. O bizim eve ait. Lütfen bırak ama istediğin zaman izleyebilirsin.
Aa, bence verelim ya, kızlar dayanışması.
Evet evet kızlar dayanışması.
Ee, evet kızlar danışması ayol. O zaman ben de buradaki langırt masasını alayım ya. Ne kadar da güzelmiş. Hemen şunu şöyle alayım. <laughs>
A a her şeyi alıyor kızlar, emin misiniz ya?
Ay tabii Gökçe, yani bugün kızlar dayanışması, bugün kızlar günü.
Evet Gökçe kızlar günü, o zaman dans yapalım bakalım, dans edelim ayol.
Yaşasın, dans zamanı. Hu hu.
Ayol o zaman bunu da ben aldım. Bilardo masası.
Tombiş tombiş evdeki her şeyi topla bence. <laughs> Her şeyi götürelim oğlum ya.
Bence de bence de. E, ayol buradaki buzdolabı da çok güzel. Bu mutfak da çok güzelmiş. Ayol vallahi çok beğendim ya.
A a! Ne? Mutfak dolabını mı götüreceksin? İyi de bu çok saçma. Biz nerede yemek yapacağız?
Ay kızlar gerçekten de yani. Buradaki koltuk ne kadar da güzel, bembeyaz. Nereden baksanız yani elli bin elmas eder. O zaman en iyisi ben bunu ayı alayım ayol.
Hıı, a!
Hoppa.
Koltuğumuz bile yok oldu. Kızlar biraz abartmadılar mı sence? Tamam, yardım yapıyoruz da evde eşya kalmayacak.
Ay Gökçeciğim, kızlar dayanışması. Erkolar kapatılsın, kızlar dayanışması. Oh yeah, işte bu ya.
<chuckles> İyi, tamam o zaman siz bilirsiniz yani bir şey demiyorum.
Tombiş tombiş evdeki her şeyi topladık bence artık buradan gidelim. Hepsini satarız bunların.
Tamam tamam hadi bakalım en iyisi biz gidelim.
Ayol kızlar bizim bir işimiz çıktı. Ee, bizim eve gitmemiz lazım. Tombiş'in sevgilisi bekliyor.
Hımm, iyi de daha çok erken. Yine mi sevgilisi izin vermeyen bir kız ya? Bitmediniz. Söyle sevgiline Gökçe'yleyim de izin verir.
Bir dakika ya, Tombiş mi?
E, e, Tom, Tombiş mi? E, Tombiş kim ayol ya?
Ne?
Ayol ya Tombiş de kim bakalım ya. İyisi bir çıkalım ya.
Ne?
Aynen aynen. E, biz en iyisi çıkalım.
Bir saniye durun.
Ha?
Tombiş mi dedin sen az önce? Eee, ben yanlış anladım herhâlde. Kızlar siz de duydunuz mu?
Evet, ben de duydum. Tombiş dedi o galiba.
Ay evet ya, ben de duydum. Tombiş mi dedi o yoksa?
Hımm, bir saniye ya. Aslında sabahtan beri bir kuşkulanmıştım. Hey sen pembeli olan, çıkarsana şu maskeni.
Aa, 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 dur dur dur.
Çıkart dedim sana.
Dur dur.
Sana maskeni çıkart dedim. Ver maskeyi bana ver dedim.
Aa, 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 tamam tamam çıkarttım dur. Aa, bana bir şey yapmayın. Merhaba Gökçe, merhaba Miray, merhaba Aslı. <laughs>
Gü Gü Gürol, senin saçlarını yolacağım Tombiş, senin saçlarını yolacağım.
Aa, duy bakalım Gökçe duy. Tam duy, duy bakalım duy.
Aa, hiçbir yere gidemezsiniz. Duydunuz mu? Kapıyı kilitliyorum. <laughs> Demek ki buraya gizlice girdiniz öyle mi?
E, Valla bizim kötü bir niyetimiz yoktu. Sadece biz e, buraya merak ettik de girdik Gökçe. <laughs>
Hımm, demek öyle. Eşyalarımızı çalıp bir an önce buradan gidecektiniz, öyle mi? Hence önce eşyalarımızı verin. Ayrıca hiçbir yere de gidemezsiniz yani. Ne güzel erkekler de partimize katılsın mı kızlar? <chuckles>
Ay evet ya, sadece kızlar sadece kızlar çok sakınmıştı. O yüzden bizimle yirmi dört saat boyunca burada kalmak zorundasınız.
Aynen öyle.
Evet.
Ay, tı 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 tı, ama ben, ben eve gitmek istiyorum. Tombiş kapıyı aç. Tombiş kapıyı aç. Aa, hayır olamaz.
Of, hadi ama. Boşuna uğraşıyorsunuz. Kilitli bir kapı nasıl açılır ki? Üstelik anahtar bizdeyken. <chuckles>
Aa, Tombiş ne yapacağız?
Ne bileyim burada kısılı kaldık ya.
Hepsi senin yüzünden Tombiş ya. Senin aklını uydum da buraya girdim ya. Of ya.
Gürol, hadi gel elimi tut da sana yukarıyı gezdireyim. Yatağı göstereyim sana. Gel bak sizin uyuyacağınız yerleri göstereyim.
Ne uyuyacağız mı?
Hı hı.
Bak Gökçe şaka, şaka yapıyorsun bence. Sen, sen bence şaka yapıyorsun bana. Lütfen bırak da eve gideyim.
Hıı.
Vallahi bak işim gücüm var. Daha halı saha maçına gideceğiz bak. Erkek arkadaşlarım benim böyle halde görürse bence çok kızar.
Ha, o zaman Gökçe şunu bir fotoğrafını çekelim ya. Erkek arkadaşlarını gönderelim de müsait olmadığını söylesin. Çünkü bugün bizimle.
<chuckles> Evet, aynen öyle. Bana bak Gürol, eğer eğer kaçmaya çalışırsan bu fotoğrafları okula yayarım.
Ha?
Okula yarın gidemezsin, rezil olursun.
Ne? Bir dakika.
<chuckles>
Hani bakayım fotoğrafa. Hayır bak saçmalamayın. Bak üstüne pembe kız kıyafetleri var. Gökçe lütfen yalvarırım. Bu, bu, bu kıyafet lütfen. Ee, bana fotoğrafın kopyasını ver Miray. Lütfen lütfen.
Hayır, bugün bizimle eğleneceksiniz.
Lütfen yapmayın bunu bize.
Hadi bakalım o zaman. Şimdi ne oynuyoruz? Şişe çevirmece.
Ay. Evet, şişe çevirmece kız neşesi.
Hayır olamaz. Burada kapana kısılı kaldık.
Şimdi oyunu anlatıyorum. Şişenin kapağı kime gelirse o cezayı çeker. Aslı da hakem.
Aynen öyle aşkolar, ben hakemim.
Tamam kızlar. O zaman şişe çevirmece oynadıktan sonra eve gideceğiz, öyle değil mi?
Hı hı, gideceksiniz, merak etmeyin.
Oh tamam, Allah'ıma şükürler olsun. Tamam o zaman hemen şu oyunu oynayalım da hemen bir an önce gideyim ben.
O zaman oyun başlasın. Hemen şöyle koyalım.
Ha? Ha? Bir dakika, şişenin kapağı bana geldi.
<laughs> Göğe amca cezayı sen çekiyorsun.
Hayır ya, bu nasıl bir bahtsızlıktır abi. Tamam o zaman hemen şöyle basıyorum bakalım. Umarım umarım iyi bir şey gelir. Ne geldi? Eşek gibi anır yazıyor.
<chuckles> Bu çok eğlenceli olacak ama Gürol sen konuşsan da anırıyor gibi konuştuğun için bu hiç sorun olmayacak senin için.
<laughs> Hadi bakalım hadi Göğe amca.
<chuckles>
<laughs> Hadi Anır Anır Anır.
Abi ya, bizi paylanço yaptınız ya. İyi tamam, anırıyorum. <laughs> A i A i ben bir eşeğim. Ben bir eşeğim. A i A i sırtında eğer vardır. Her zaman herkes sırtıma biner ve ben herkesi taşırım. A i A i A i.
<laughs> Ulan Göğe amca.
<laughs> Ay Gürol çok komiktin ya.
<chuckles> Ay, benim karnıma ağrılar girdi gülmekten. <chuckles>
İşte komik değildi bir kere, tamam işte değildi.
Hımm. Çok komikti.
Yani bu bence geçerli oldu kızlar. O zaman yeniden şey çevirebilirsiniz. Ben onaylıyorum.
Of ya of, umarım var ya Gökçe şimdi sana çıkart, görürsün bakalım sen.
Hımm. Mını mını aynen vıdı vıdı konuş anca. Hıı.
Hadi bakalım şişeyi çeviriyorum. Bakalım kime gelecek acaba? Hoppala. Aa Tombiş.
Olamaz.
Ha Tomuş, umarım sana kötü bir şey çıkar da ben de seninle dalga geçerim.
Hı, göreceksin bakalım. O zaman başlıyorum. Hı, düğmeye bastım. Ama ne çıktı burada göremiyorum ki ya. Okuma yazmam yok.
Tomuş at şunu ya. Ben sana kaç defa dedim okuma yazma öğren diye. Ne yazıyor burada bakayım? Magma bloğunda yürü. <laughs> Tombiş'in ayakları var ya ıstakoza dönecek.
Hayır yürümem yürümem.
Olmaz Tomuş, ben eşek gibi valla burada hem taklit yaptım hem de anırdım. Yürüyeceksin valla.
Of ya iyi tamam.
Şimdi Tombiş ben buraya magma bloklarını koyuyorum. Ay çok sıcak duruyor. Cız cız cız. Bunun üstünde bayağı bir yürüyeceksin. Tam on saniye.
Ee, tamam geçiyorum. Aa, hadi bakalım şöyle. Oh, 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 yanıyorum, yanıyorum. Üf, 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 yanıyorum, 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 yanıyorum.
<laughs> Tombiş.
Dört, beş. Tamamdır.
Yandım anam, Yandım anam, yandım ayaklarım. İşte başa döndüm.
<laughs> Uy, Tombiş bir dakika gelsene, bir ayaklarını koklayayım senin şöyle bir. <laughs> Uy, Tombiş ayağım var ya aynı pişmiş balığa dönmüş. Öyle kokuyor. Ee.
Iy, iğrenç Tombiş.
Ulan.
<chuckles>
Ayaklarım artık kapkara oldu.
<laughs> Tamamdır bakalım. Hadi şimdi bakalım acaba kime gelecek?
O zaman herkes yerine geçsin ve şişeyi koyuyorum. Hoppala.
Hadi bakalım kime gelecek, kime gelecek? Aa, Miray'a geldi. <laughs> Miray sende sıra.
Of ya, iyi tamam. Şimdi sıra bende. Bakalım acaba bana ne gelecek? Aa, al bakalım Gürol, şunu oku, ne gelmiş.
Bakalım ne gelmiş? Hemen şöyle bakıyorum. Dans ederek şarkı söyleme. Ya bir dakika ya. Ama Miray sana çok hafif bir şey gelmiş.
Ne yapayım, bana geldi valla. O zaman ben söylüyorum. Dans etmeye başlıyorum. Kız kıza gezelim bu gece. Aha, aha. Kız kıza gezelim bu gece. Aha, aha.
Uf ya, Miray'a çok hafif bir şey geldi ama ya. Aa, ben bunu kabul etmiyorum.
Yaşasın. Miray çok güzel. Ya, hey dur bir dakika, mızıkçılık yapmak yasak bir kere.
Hmm, iyi, tamam ya tamam.
Hadi bakalım o zaman şimdi şişenin ucu kime gelecek koyuyorum ve koydum.
Umarım bana gelmez, umarım. Hayır abi ya, yine bana geldi şeyin ucu.
Hadi bakalım sıra sende.
Hadi bakalım Göğe amca. İnşallah sana kötü bir şey gelir de ben de şöyle dalga geçeceğim.
Sus Tomuş be. Allah Allah. Neyse bakalım. Umarım umarım hafif bir şey gelir. Lütfen hafif bir şey gelsin. Hadi bakalım. Ne geldi? Gürol ve Tombiş osurarak konuşsun mu?
<chuckles> Gürol, bana tombiş desen de çok iyi yapacaksınız. Siz sürekli zart zurt osuruyorsunuz.
<laughs> Hadi bakalım birbirinizi osurarak muhabbet edin.
Ya hayır ya. Bu çok utanç verici.
Hatta kamerayla video çekeceğim.
Bak hayır. Hayır. Hayır.
Ben hakemim, tamam mı, karışamazsın. Seni videoyu da çekebilirler.
Hmm, of ya iyi tamam. Hadi gel bakalım Tombiş. Osurarak seninle konuşacağız. Hadi gel bakalım şöyle dön bana.
Döndüm, hazır mısın Göğe amca uçurmaya?
Hazırım bakalım. Bir, iki, üç. Hı. Oh, tamamdır. Konuştuk biz. Tamam mı? Anladınız mı bakalım?
<laughs> Ne dediniz ya Allah aşkına, bak sizin fotoğraflarınızı çektim.
Ne dedik? Ne yapıyorsun Tombiş? İyi misin dedim. O da bana nasılsın? Ben iyiyim. Teşekkür ederim dedi. Buradan artık gitmek, gitmek istiyoruz dedi. Bu ne? Bir dakika bakayım. Bizim otururken fotoğrafımızı çekmişsin.
Daha bende kopyaları da var.
<laughs> Yeter artık bu kadar. Sabahtan beri şaklaban olduk ve karşınızda. Biz artık eve gidiyoruz. Lütfen bize şu kapının anahtarını verin de eve gidelim.
I ıh, daha değil ya. Oyun oynuyorduk. En güzel zamanda gidiyorsun.
Ama şey çevirmece oynadık. Miray dedi ki bana gidebilirsin dedi.
Gidebilirsin dedim de yatak odasına gidip uyuyabilirsin anlamında dedim. Ay benim uykum geldi zaten akşam oldu bak havaya.
<chuckles>
Ne? Akşam mı oldu hani bakayım? Lan biz burada kaç saattir buradayız ama ben artık eve gitmek istiyorum.
Hadi kızlar.
Hımm, aman.
Ay, artık uyku vakti. Hadi gel bakalım Aslı yukarı çıkalım. Hep beraber burada uyuyalım mı?
Ne? Burada mı? Bir dakika.
Evet, burada uyuyacağız.
Hemen yataklar alıp geliyorum buraya. Bekleyin bizi, sakın kaçmayın.
Hayır Tombiş, artık gidelim buradan.
Göğe amca buradan bir şekilde kaçacağız. Şu kapının anahtarını aramaya başlıyorum.
Hadi ara ara Tombiş ara. Vallahi ben de bakarım şöyle kitapların arasında bir yerde var mı? Ay, ben buradan artık kurtulmak istiyorum Tombiş ya. Bizi vallahi esir aldı bu kızlar. Ha, bakayım şöyle bakayım nerede? Burada bir şey yok, burada bir şey yok.
Ay yatakları aldık.
Hey çocuklar.
Buraya gelin. Ne yapıyorsunuz siz?
Ee, e, bir şey yapmıyoruz, öyle kitaplarınıza bakıyorduk.
Ay hadi ama uyuyalım artık. Sabah hep beraber kahvaltı ederiz ayol. Şimdi yatakları hemen koyuyorum.
Ha, tamam tamam. Hadi uyuyalım bakalım. Tombiş bir gelsene şuraya. Tombiş gel gel buraya gel.
He, ne oldu Göğe amca?
Tombiş uyuyormuş gibi yap bak. Sakın ama sakın uyuma.
Tamam o iş bende, merak etme, asla ama asla uyumam. Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Mi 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 mi. Hmm.
Hımm. Hı hı hı.
Tombiş, Tombiş, piş piş piş, Tombiş.
Nyam nyam dev hamburger yiyorum nyam nyam.
Tombiş, Tombiş uyan Tombiş, kızlar uyudu.
Nyam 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 nyam.
Allah sen cezanı vermesin Tombiş, Tombiş. Tombiş.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Sessiz ol, sessiz ol. Hani uyumayacaktın?
Ben uyumuyordum ki. Uyumuyordum ben. Ne alakası var ya?
Nasıl uyumuyordun be? on beşinci rüyanı görüyordun. Sus sus, sessiz ol. Bak kızlar uyudu. Hadi gel bakalım evin anahtarını bulalım da artık buradan kaçalım.
He, tamam. <laughs> E, anahtar nerede o zaman?
Her yere bakmamız lazım Tombiş, her yere. Her yeri kontrol edelim bakalım. Şu ayakkabılıklara bakalım. Belki buradadır. Ay ayağıma bakmadaydı. Oo çok acıdı.
Sessiz ol, uyanmasınlar.
Tamam tamam hadi hadi. Of ya şu kapının kilidini bulmamız lazım da kaçalım buradan. Buraya bakayım, buraya bakayım. Burada yok, burada yok. Bir de şuralara bakalım. Hmm, Tombiş bir şey var mı?
Yok yok amca, bir de üst katlara baksak mı acaba?
Bence de. Hadi gel bakalım üst katlara bakalım. Ay umarım inan uyanmazlar. Hadi gel bakalım Tombiş, çabuk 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 üst katlara bakalım. Şuradan şöyle çıkalım. Heh, burada bir sürü oda var. Hadi gel bakalım Tombiş. İlk önce bu odaya bakalım. Burada pembe bir oda var. Ne? Tombiş burada tuvalet var ya.
Ne? Tuvalet mi?
Ben burada kakamı yapacağım. Hemen kakamı yapacağım, kakamı yapacağım.
Tombiş Allah senin cezanı vermesin. Leş gibi kokuttun be.
Oh, rahatladım, ne yapayım ya valla iyi geldi.
Bırak şimdi tuvalete kaka yapmayı da. Şöyle bakalım bir. Hmm, bu çekmeceler açılmıyor. Burada bir şey yok. Ee, bir de diğer şu, şurada bir tane oda var. Şöyle de bakalım şöyle. Ha, burada hiçbir şey yok. Ee, burada da yok. Burada da yok. Of Tombiş ya. Nerede olabilir acaba?
Hı? Gökçe! Bunlar nereye gitti?
Hıı.
Kaçtılar mı yoksa?
Hı? A, olamaz.
Kızlar uyandı. Tombiş çabuk şu odaya gel. Çabuk şu odaya gel. Saklan saklan saklan. Çabuk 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 çabuk. Buraya gir. Buraya gir. Kapıyı kapat, gelmesinler.
Çabuk her yere bak Gökçe, her yere bak.
Tombiş saklanmamız lazım.
Ben üst tarafa bakıyorum.
Buraya gel.
Nerede bunlar ya? Nerede bunlar?
Tombiş çabuk üste çık. Tombiş çabuk dolabın üstüne çık.
Ha, bir dakika çıkacağım şöyle. Hadi bakalım çıkıyorum çıkıyorum Göğe amca.
Çabuk çık Tombiş, bizi yakalayacaklar. Çabuk diyorum sana.
Çıkamıyorum çıkamıyorum. Neyse ben şuraya saklandım.
Tamam saklan bakayım oraya. Allah.
Nerede bunlar? Nerede bunlar ya? Nerede bunlar?
Ay.
Hı, olamaz, kaçtılar galiba.
Tombiş. Allah işte buradalar. Umarım bizi görmezler.
Yok kızım, kapı kilitli. Evin içinde olmaları lazım. Çabuk hemen çıkalım buradan. Çabuk bütün odalara bakalım.
Ah.
İyi tamam, bakıyorum işte.
Oh. Tombiş az kalsın yakalanacağım diye altıma bırakacaktım valla.
Göğe amca bu odaya da bakalım hemen çabuk.
Tamam her yere bak Tombiş, her yere. Şuraya bakıyorum, burada bir şey yok. He? Burada bir tane sandık var ya. Ne alaka? <gasps> Tombiş anahtar buldum. Vallahi anahtar buldum. Şak işte bu.
İşte bu be.
Bekle bekle. Bir dakika. Dikkatlice çıkmamız lazım. Bizi yoksa görürler. Şuradan şöyle bakalım. Nerede bunlar? Ha, burada gözükmüyorlar. Kesin odalara bakıyorlar Tombiş. Gel bakalım buraya gel. Ha, şöyle odalara gizli gizli bakacağım. Acaba oradalar mı? Bakalım bu odada kimse yok. Bir de şöyle şu odaya bakalım. Ee, burada da kimse yok. Tombiş bunlar bence aşağıdalar.
Miray gel hadi yukarı çıkalım. Yukarı tekrar bakalım.
<gasps> Tombiş buraya giriyorlar. Olamaz, çabuk içeri gir. Çabuk çabuk buraya gir, buraya gir.
Çabuk kapıyı kapattım kapıyı kapattım.
Allah Tombiş hemen saklan. Hemen saklan Tombiş. Umarım buraya gelmezler.
Gökçe şu sarılı odaya bak, sarılı odaya bak hemen çabuk.
Ha.
Bakıyorum Miray işte bakıyorum.
Tombiş. Tombiş gel bakalım. Bunlar sarılı odaya bakıyor. Demin anahtarı bulduğumuz yere bakıyorlar. Hemen buradan çıkmamız lazım. Şuradan şöyle çıkalım. Tombiş beni takip et. Beni takip et. Umarım yakalanmayız. Şuradan şöyle bakalım bir. <gasps> Tombiş işte oradalar.
Gökçe olamaz, anahtar yok.
<gasps> Tombiş farkına verdiler. Çabuk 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 çabuk.
Olamaz, kesin kaçtılar.
Tombiş koş. Tombiş koş. Tombiş koş. Tombiş koş. Umarım anahtar budur. Umarım anahtar budur. Aa, mal anahtar bulmuş. Tombiş kaç, Tombiş kaç. Hemen kaçmamız lazım. Hemen kaçmamız lazım.
Olamaz, karşılar gördüm Gökçe. Koş, kapıyı aç, koş.
Açıyorum dur Miray bekle yakalayacağım onları. Hah, neredeler neredeler?
Ha, Tombiş, Tombiş.
İşte orada buraya gelin.
Aa, Tombiş çabuk kaç Tombiş.
Kaçıyorum Göğe amca koşuyorum.
Hemen buradan gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım.